Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Muhammed Yakut'un videoları patlamaya başladı. Gözaltıları olacak, yurt dışı yasakları geliyor, birileri ötmek istiyor, ötmesinler diye A K P bu işin içerisindekiler susturmaya çalışıyor. Hakan Atilla'nın gözaltına alındığını öğrendik. Muhammed Yakut'un Aktifbank skandalını patlattı diye Hakan Atilla Kıbrıs'a giderken havaalanında durduruldu. Daha neler neler, günün öne çıkan haberleri başlıyor. Efendim, İzmir'de gövde gösterisi yapmak isteyen A K P mitingi yüzüne gözüne bulaştırdı. Erdoğan İzmir'de güzel bir miting yapalım, alanı dolduralım, hınca hınç insan gelsin, altılı masa, Millet İttifakı, bunların hepsi korksun diye düşündü. Halka bir mesaj vermek istiyordu. Ama olay buralara gelince o bile İzmir'e gittiğine pişman oldu diye düşünüyorum. Şimdi o kadar adam toplamışlar ki üç yüz üç yüz elli lira mı o civarda para verdikleri söyleniyor. Bazı A K P'li arkadaşlar abi üç yüz üç yüz elli lira teklif ediyorlar diye sosyal medyadan bize yazıyorlardı. Tabi çevre illerden otobüs otobüs akın akın insan geldi, alanı dolduramadılar. Demek ki paraları da azdı. Ya da gideceklerini anladılar. E, bu kadar para vermeyelim, zaten gideceğiz. Yani bu taşıma suyla bu iş nasıl dönecek dediler. Gelen millet de İzmir'i görmemiş. Herkes bir tarafa dağılmış, tamam mı? Dükkanlara giriyorlar. Ellerinde üç yüz üç yüz elli lira para. Tatlı almak istiyorlar. Tatlı pahalı geliyor. Bir kilo tatlı alacak bile paraları yok. Bu millet Erdoğan'ı desteklemeye geliyor. Hey yavrum hey. İzmir'deki arkadaşlar diyor abi şalvarlı mı dersin, çarşaflı mı, başörtülü mü, başı açık mı? Yani İzmir'in halkına benzemiyor. Bunlar kimdir, nedir, nereden geldi bilmiyoruz. İzmir'de Erdoğan miting yaptığı sırada Ot Festivali varmış. Tamam mı? Meşhur İzmir'in Ot Festivali. Orada Erdoğan'ın mitinginden daha çok insan varmış. Millet Erdoğan'ı değil otu tercih etmiş. Ota gitmişler. <laughs> Ulan arkadaş ya. Şimdi tabi ister istemez ağlıyor A K P'liler. Ne olur alanı terk etmeyin. Medyaya malzeme vermeyin. Ne olur az daha dinleyin. Reisi az daha. Lan dinlesen ne olur? Gelecekten bahsetmiyor ki. Habire geçmişten. Suyu ben getirdim. Yol yaptık.
Baban parasıyla mı yaptın? Allah Allah. Milletin vergisiyle yaptın yaptıysa. Şunu yaptım, bunu yaptım. Sanki kendi cebinden vermiş ha. Benim vergimle bana hava atıyor. Millet aç. Millete veriyorsun üç yüz lira, iki yüz lira. Belki onu da vermiyordur. Hatta bazıları sosyal medyada paylaşım yapmışlar. Abi devlet memuruyuz, tehdit ediliyoruz. Geleceksiniz yoksa memuriyetten sizi atarız falan filan. Hatta cami imamının bir tanesi konuştu. Efendim bana dediler ki miting için cemaatine söyle, ben de yok dedim kardeşim. Sonra beni tehdit ediyorlar, benim üzerime geliyorlar. Ben imamım kardeşim, benim işim bu tarz şeyleri halka söylemek değil dedi. Ne oldu? Bir gün sonra Kılıçdaroğlu altılı masa İzmir'de miting yaptı. Yer gök insan. İni... Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Resmen A K P'ye, Erdoğan'a artık yar saçların lüle lüle, reis sana güle güle mesajını İzmir'de halk verdi. Geliyor gelmekte olan, gidiyor gitmekte olan dedi. Umarım bu mesajı A K P Erdoğan almıştır. Yani İzmir'den iş adamlarıyla konuşuyoruz. Şimdi şöyle bir durum var diyorlar. İzmir'deki A K P'liler cesaret edip gidemezler. İzmir'deki A K P'liler o alanda görünmek istemezler. Çünkü bilirler ki yarın öbürsü gün bu benim işime yansıyacak. Millet benden alışveriş yapmayacak, zarar edeceğim. O meydanda ifşa olurlar diye korkuyorlar. Korktukları için de cesaret edip gidemiyorlar. İzmir'de. Maalesef bunun etkisi oluyor diyorlar. Şimdi Kılıçdaroğlu vurdu geçti. İzmir'de yani böyle bir kalabalık yok be. Böyle bir kalabalık yok. Ondan sonra tabii ki adam sandığa darbe der. Tabii ki adam biz seçilmezsek onlar seçilirse bu işin arkasında Amerika vardır. Görüyorlar, biliyorlar abi. Daha ne olacak? Muhammed Yakut'un videolarında bahsettiği Aktif Bank skandalı. Evet arkadaşlar, Aktif Bank'la ilgili bir nokta iki milyar dolarlık vurgundan bahsediyordu. Bunu Hakan Atilla'ya anlattım demişti. Hatta A K P'li Özhaseki'ye de, Mehmet Özhaseki'ye de birebir anlattım demişti. Bununla ilgili Hakan Atilla Muhammed Yakut'u doğruladı. Evet, böyle bir hırsızlık, böyle bir olay var. Sahte şirketler üzerinden vurgun yapıyorlar. Hakan Atilla kim arkadaşlar? Reza Zarrab soytarısı vardı ya. Heh, bu on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık, yolsuzluk olaylarında Reza Zarrab soytarısı yerli ve milliydi. Reis ona yerli ve milli diyordu ta ki A B D'ye kaçana kadar. Gitti A B D'de öttü. Reis onu vatan haini ilan etti. Ama Hakan Atilla ne yaptı abi? Ötmedi. yirmi sekiz ay otuz ay tutuklu kaldıktan sonra Türkiye'ye geri döndü. İran'ın kara parasını aklama muhabbetiyle ilgili.
Tabii Türkiye'de bunu coşkuyla karşıladılar, tören yaptılar, Berat Albayrak karşıladı, öpüştüler, koklaştılar. Sonra bunu borsanın başına getirdiler. Şimdi bu Hakan Atilla kalkmış Kıbrıs'a gitmek istemiş. Muhammed Yakut'un Aktifbank skandalını doğruladıktan sonra. Havaalanında gözaltına alınma işlemi olmuş, pasaporta el koyma işlemi olmuş. Heh, diyor ki ailenle Kıbrıs'a gitmek isterken alanda pasaporta el konmak isteniyor. Çıkış yasağı tebliğ edilmek üzere karakola götürülüyorsun. Sebep ne? Belli değil. Yasağı koyan kim? Belli değil. Havaalanında alıkonmaya ben alıştım da aileye ayıp oluyor. Ülkeme yıllarca hizmet ettik. Onu el üstünde tuttuk. Savunduk, koruduk karşılığında gördüğümüz muamele. Alanda alıkonulma. Keser dönüyor, hesap dönüyor. Gün geliyor, hesap dönüyor. Şimdi o keser döndü, sapı da nereye girdi hala anlamadım mı? Hakan Atilla diyelim. Efendim sebep ne belli değil. Kim alıkoyuyor belli değil. Hiçbir şey bilmiyor. Ülkeyi daha dün İran'ın kara para muhabbetinde gidip Amerika'da ötmediğin adamlar hala yönetiyor. Tamam mı? O zaman seni törenle karşıladılar, getirdiler borsanın başına. Hakan Atilla Aktifbank skandalı, Muhammed Yakut Aktifbank skandalından bahsetti. Sen de bunu doğruladın. Kıbrıs'a bildiklerinle gitme diye anında alıkoydular. Şimdi ya mahkemeye çıkmayacaksın, bir şekilde cezaevine atacaklar ya da ülkede bir şekilde duracaksın, sana sus payı verecekler. Artık nasıl olur bilmiyorum. Ya da bir şekilde bu ülkeden çıkacaksın, Kılıçdaroğlu kazandığında getirecek Türk adaletine seni, buyur diyecek öt. Sen de konuşacaksın. Bu seçeneklerden birini sana sunacaklar. Ya sus diyecekler ya sus. Ama seçimi kaybederlerse o zaman ne olacak orasını
Buradaki usulsüzlük bir milyar iki yüz seksen beş milyon beş yüz on bir bin euro. Burada kimler var? İsimler çok şaşırtıcı. Abdullah Habbani, Serkan Leke grubu, Babek grubu. Zaten bunlar göründüğü zaman Mustafa Bey infial dedi. Ben bunların bütün şemalarını, hepsini, belgelerini göndereceğiz. Kendilerine yazdığımız raporlar. Gün gün, saat saat, girişler, bütün gruplar.
Swift kodları hepsi tek tek. Kimsenin kaçacak geçecek bir yeri yok. Siz Beytullah'a savaş açacaksınız. Peki açın. Bu işin başındaki kişiler: Aktifbank sahibi Ahmet Çalık, iki bin on yedi Aktifbank Genel Müdürü Serdar Sümer, F I'nin başındaki kişi Muzaffer Utku, iki bin on yedi Teftiş Kurulu Başkanı Hakan Özat. Bunlar hepsi kayıtlı. Kimse bir yere kaçıp göçecek hali yok. Ben Mustafa Bey'e Nurettin Canikli ve Hayati Yazıcı'nın geçmişe dönük bana iki bin on üçten sonra yapılan bütün pisliklerini de anlattı. Demek ki biz yanlış yere anlatmışız. Daha sonra biz evrakları Mustafa Bey'e verdik. Müsaade istedik. Kendisi de bizi yemeğe götürmesini söyledi. Teşekkür ettik. Yola çıktık. İstanbul'a geldik. Bu konularla ilgili, bu belgelerle ilgili gördüğünüz bütün belgeleri Halkbank Genel Müdürü Osman Aslan'a da ben bizzat kendim gösterdim. Genel Müdür Yardımcısı Yalçın Madenci'ye de gösterdim. Bunların infial olduğunu söyledi. Yani Reza Zarrab olayında bir ticaret var. Ama Aktif Bank'taki olay farklı. Bu yapılan bütün giriş çıkışların hepsi sahte. Siz Türkiye Cumhuriyeti'nde bu rakamların sadece üç beş ayda hangi türlü ihracata çıktığını gösterirsiniz. Bütün firmalar sahte. İran'daki firma sahte, diğer taraftaki sahte. Mesela ben size bu grubun yaptığı Bedri Yılmaz, yüzde yüz sermayeli şirketler. Bunlar hepsi patates firmalar. Bunların hepsinin belgesini göreceksiniz. Konuştuğumuz her kelime namus. Başında da söyledik. Bize hiçbir türlü ne bir teşekkür geldi, ne başka bir şey. Bize bu işin sonunda Halkbank'tan sadece yedi milyona yakın, o da teminatlarımı vererek bir kredi aldım. Namuslu bir şekilde de ödedik. Son bizim başımıza kırk haramiler olan Nihat Özdemir'den ve Sezai Bacaksız'dan gelen namussuzluklar üzeri yerle bir ettiniz. Sorun da yok. Bana babanızın parasını vermediniz. Benden faiziyle alarak verdiniz. Benden teminat aldınız. Hiçbir türlü bana, kendime, firmama kıyak yapmadınız yani. Bunu bilin. Bunu bilin. Benden teminat aldınız. Sorun yok. Biz de devlete borcumuzu namuslu, şerefli bir vaziyette ödüyoruz. Onun karşılığında da zaten fazlası kendi malım var orada. Deprem oluyor bu ülkede. Allah gani gani rahmet etsin ölenleri. Kalanlara Allah'tan hayırlı şifa verir inşallah. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın başkanı çıkıyor elli katrilyon. Osman Aslan otuz katrilyon. Alparslan Çakar, Ziraat Bankası Genel Müdürü. İkinize de geleceğim sonra. İkinize de geleceğim. elli katrilyon. Babanızın parasını mı dağıtıyorsunuz lan? Kendi maaşlarınızdan bir verin bakalım on maaş. Sizin şerefiniz var mı lan? Aldığınız komisyonları, çaldığınız paraları dağıtın. Siz Hollanda'daki Aynur'dan da mı utanmadınız?
Kadın bir saatte seksen dokuz milyon euro Hollanda'dan topladı, bu devlete gönderdi. Sizin namusunuz, şerefiniz bu kadar. Sizin namusunuz, şerefiniz bu kadar. Benim bugün biraz sinirlerim inmiş. Aktif Bank dosyasıyla buraya kadar bütün evrakları hepsini gördüğünüz üzere hepsi burada.
Efendim Büyük Birlik Partisi'nden Mustafa Destici diyor ki yüzde beş veya yüzde on oy alacağımıza inanıyorum. Hatta İYİ Parti'nin de yüzde yüz barajın altında kalacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar. Bunu Mustafa Destici söylüyor. Sayın Mustafa Destici lütfen az için. Az için, az için. Bakın çayı fazla içerseniz halüsinasyon görürsünüz. Tamam. Kendinizi Ağrı Dağı gibi zannedersiniz. Bakmayın siz bu çayın böyle bardaktaki gibi durduğuna. Çay bardakta durduğu gibi durmaz. Tamam. Bu çayı içerken bak böyle içeceksin. Bu kadar. İç, sonra bir nefes al. Bak ama ben böyle içersem ne oldu bak şu anda bak. Evet şu anda bak karşımdan dinozorlar geçiyor. Ha. Ha. Oo. Ulan bura Jurassic Park gibi ha. Bak gördünüz mü? Bakın gördünüz mü? Lütfen az içiniz. Lütfen az içiniz. Yapmayınız öyle şeyler. <laughs> Lan arkadaş ya. A K P'li Ömer Çelik de diyor ki ya diyor bunların amacı diyor Erdoğan'ı göndermek, A K P'yi göndermek, Cumhur İttifakı'nı göndermek. Sen de az iç. Sen de az iç. Hem sen bak sen bayağı sen içme kardeşim. Sen içme. Sen bundan daha da kötü durumdasın. Bak sen mümkün mertebe böyle bak bir, bir fırt iç. Koy yerine. Tamam koy yerine daha içme. Daha içme. Biliyorsunuz çaya zam geldi. Onun için daha içmeyin abi. Allah lan tabii ki yeni mi anladın bunu? Yani yeni mi anladın bunu? Allah Allah. Erdoğan'ı göndermek istiyorlarmış. Muhalefetin amacı buymuş. Yo muhalefetin amacı bana ne canım. Eğlenelim gülelim. Aslında şimdi burada subliminal bir mesaj var arkadaşlar. Diyor ki ya bu zamana kadar bunların amacı Erdoğan'ı göndermek değildi. Ne oldu da bir anda bunlar Erdoğan'ı gönderdi? Ne güzel hep beraber gidiyorduk. Biz iktidardık, siz muhalefettiniz. Beraber gidiyorduk. Ekmek elden su gölden. Ne oldu şimdi de bir anda iktidar oynamaya başladınız? Ya acaba arkadan Amerika, İngiltere bizim artık biletimizi kesti, artık size yeter. Sizi istemiyoruz mesajı mı? Böyle mi algılıyorlar? Bu da kötü. Bu da kötü.
Yani ister istemez şunu düşünmüyor değiller. Yani ne zaman A K P iki bin ikide iktidara geldiğinde Amerika ile İngiltere ile İsrail ile iktidara geldiyse, onun desteğiyle bu iş olduysa, kendileri de söylüyor ya, işte hatta adamı zehirlendi sonra neydi? Hangi partiydi o? Cem, Cem Davran yok Cem, Cem Özer'in mi programına çıkmıştı? Mustafa Karslı Karslı hangi Karslıydı? Adamı sonra zehirlediler, bunu söyledi. A K P bir proje partisidir diye. Aynen o hesap. Acaba bunlar da dediler lan bunlar bizden vazgeçtiler de gerçekten biz artık muhalefete mi dönüyoruz? Evet, muhalefete dönüyorsunuz. Gözün aydın. Efendim A K P'lilerin son Osmanlı İmparatoru, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan. Efendim tabii Erdoğan'a hakaretler ediyorlar çocuklar. <laughs> Çocuklar Erdoğan'a hakaret ediyor. Böyle bir ülke düşünün. Neyse. CİMER'e şikayetler var. Bununla ilgili Savcı Bilal Korkmaz tarafından hazırlanan iddianamede iki bin dokuz doğumlu B C G'nin bir WhatsApp grubunda sarf ettiği sözler nedeniyle Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi CİMER'e şikayet edildiği belirtildi. B C G WhatsApp grubunda bulunan şahısların şeriat gelecek, idam gelecek, Atatürk'ü sevenler idam edilecek, şeriat yanlısı olmayanlar üzerimiz, ülkemizde rahat yaşayamayacak, ülkede şeriat yanlısı olmayanların yeri yok şeklinde ifade kullandığını ve buna tepki gösterdiğini ancak küfretmediğini söyledi. Buna tepki göstermiş şeriat yanlısı olanlara ama Erdoğan'a hakaret etmemiş. Hmm. İyi de burada Erdoğan'ın adı yok. Atatürk'ü sevenler idam edilecek, şeriat yanlısı olmayanlar ülkemizde rahat yaşayamayacak. Şeriatı istemeyenlerin ülkemizde yeri yok. E burada Erdoğan yok. Erdoğan'la ne alakası var onu anlamadım. Cumhurbaşkanı'na hakaret etme kastı olmadığını belirten çocuk hakkında bir de adli tıpa rapor hazırlatıldı. Raporda çocuğun eylemlerinin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayıp davranışlarını yönlendirme yeteneğinin yeterince gelişmiş olduğu belirtilmiş. Evet. Ayrıca iddianamede on üç yaşındaki çocuğun Cumhurbaşkanı'nın onuru, şerefi ve saygınlığına saldırıda bulunduğu iddia edildi. Savcı çocuğun Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçundan cezalandırılmasını talep etti. Yani <laughs> Cumhurbaşkanı'nın onuru, şerefi, haysiyeti ne alaka ya? WhatsApp grubunda adam ben şeriat istiyorum, şeriatçilere ülkede yer yok diyor. Cumhurbaşkanı benim onuruma hakaret, nasıl iş ben anlamadım bundan. Neyse.
iki bin yirmi iki yılında Cumhurbaşkanı'na hakaret, devletin egemenlik alametlerini aşağılama, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçundan tam bin yetmiş beş çocuğa dava açılıyor. Adalet Bakanlığı'nın istatistiklerine göre dava açılan çocukların yüzde elli üçü on iki on dört yaş, bin yirmi ikisi on beş on yedi yaş. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında üç yüz beş çocuğa Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açılıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Önceden yasaklı maddelerin kullanım oranı, sigaranın kullanım oranı ilkokula, ortaokula kadar düştü derdik. on iki yaş, on yaş, dokuz yaş derdik. Şimdi Cumhurbaşkanı'na hakareti. Yani sen yirmi üç sene ülkeyi yönetmişsin. Bir de dönüp o taraftan bak olaya. Çocuklar, on iki on beş yaşındaki çocuklar bile sen, senin söyleminle hakaret ya. Sana niye hakaret ediyor? yirmi üç sene ülkeyi yönettin. on iki on beş yaş, on yedi yaşındaki çocuklar bile bak bir gelecek göremiyor. Tamam mı? Senin söyleminle sözde sana hakaret ediyor. Ortada bir hakaret yok da. Burada aileyi korkutma, akrabaları korkutma, çocuğu korkutma bile bile yapılıyor bunlar. Bu çocuklar üzerinden gelecek nesillere korku pompalanıyor. Aman ha konuşmayalım. Hani diyor ya A K P zihniyeti. Allah gibi adam. Allah bir Tayyip iki. Heh, bu Allahlaştırma projesi. Allahlaştırma projesi bu işte. Buna bu gözle bakmak lazım. Sen on üç yaşındaki, on dört yaşındaki çocuğa ne diye Cumhurbaşkanı'na hakaretten de dava açarsın? Velev ki etti. Çocuktur. Diyemiyor musun? Diyemiyor musun bunu? E çocuk diyemiyor musun bunu ya? Hadi diyelim on sekiz yaşın üstündekileri açtın. Bana da mesela dava açmış beyefendi şeyden. Son Osmanlı İmparatoru dedim diye. Son Osmanlı İmparatoru dedim diye yani. A K P'liler bütün kongrelerinde, mitinglerinde orada burada Abdülhamit'in, Erdoğan'ın şeyin resimlerini koyuyorlar. Öldürdünüz, yedirdiniz, işte dokundurtmayız falan filan diyorlar. Onlar deyince problem yok ama onlardan olmayan birisi son Osmanlı İmparatoru deyince problem var. Bunun yanı sıra Durmuş Yılmaz, eski Merkez Bankası Başkanı diyor ki ya diyor yurt dışında diyor çocuklarınızın diyor dolarları var diyor. Sizin hangi bankalarda dolarlarınız var biliyoruz diyor. Getirin de diyor ekonomi biraz canlansın diyor. Bunu Durmuş Yılmaz söylüyor. Merkez Bankası Başkanı söylüyor. A K P'nin içerisinden biri söylüyor. Tamam mı? Biz de Durmuş Yılmaz'ın söylediklerini söylüyoruz. Bak Durmuş Yılmaz bunu söylüyor diyoruz. <laughs> Erdoğan'a hakaretten dava. <laughs> Ya arkadaş Allah'ın kitabını seversiniz. Yani böyle bir ülke düşünün ya. Allah aşkına ya. Yarın senin çoluğunun çocuğunun başına da bu gelecek. Yarın senin eşinin, dostunun, akrabanın başına da daha ne kadar siz buna katlanacaksınız? Daha ne kadar bu muameleye razısınız? Ha? on üç yaşındaki çocuğa bile dava açılıyor. Daha siz ne kadar buna razısınız? Onu anlamadım. Orada şeriat isteriz, Atatürk yanlısı olanlar işte şeriat istemeyenler ülkede rahat yaşayamayacak. Bunu kim söylüyor? on üç yaşındaki çocuk mu söylüyor? Yani olayın bir de feci tarafı o. Eğer bunu on üç yaşındaki çocuk söylüyorsa ulan bu muhabbet on üç yaşa kadar mı indi? Hayırdır? Yok, eğer bunları söyleyenlere on üç yaşındaki çocuk tepki gösteriyorsa siz tepki gösterdi diye on üç yaşındaki çocuğa mı hakaret ettiniz? Şey, dava açtınız. Orayı düzgün yazamamışlar. Kusura bakmayın, beş altı defa okudum anlayamadım. Yani. Ama işte durum bu. Çocuklara hakaretten dava. Efendim Şanlıurfa'da Cuma'da cami imamı siyaset yapıyor, A K P'yi savunuyor. Cemaat tepki gösteriyor, camiyi terk ediyor. Şimdi arkadaşlar bu tepkiyi siz zamanında gösterecektiniz. A K P'nin seçim bürosu haline geldi camiler. İş işten geçtikten sonra şimdi Cuma'da çıkıp cami imamına bağırmanız, çağırmanız, serzenişte bulunmanızın bir önemi yok. Zamanında o camiye kaç tane siyasetçi geldi? He? O ve onun gibi bir sürü camiyi gezdi. Aldı eline mikrofonu. Çıktı karşınıza. Bir şeyler anlattı değil mi? Allah'ın evinde, ibadethane ya. Yani bir şeyler anlattı ve siz de dinlediniz. Bu sadece Urfa için değil. Bu her yer için. İstanbul için, Bursa için, yani Ankara için, İzmir, her yer lan her yer. Şimdi ne oldu abi? İş işten geçti. Tamamen artık camiler A K P'nin propagandasının yapıldığı yere döndü. Rahatsız oldunuz, camiyi terk ettiniz. Yani zamanında yapacaktınız o tepkiyi, zamanında gösterecektiniz. İş işten geçti artık. Bu saatten sonra adam çıksa dese ki ulan o camiyi ben yaptım, yıkarım ha, köyü satarım dese mava gibi. <laughs> Ne diyecek? <laughs> Düşünsene A K P gittikten sonra öğreniyoruz ki Şanlıurfa'yı Katar'a satmış. <laughs> Ulan efsane olmaz mı ya? Vallahi billahi. <laughs> Seçim bitti, Kılıçdaroğlu geldi, koltuğa oturdu. Tık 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 ey günler. He, buyurun kardeş, Urfa'nın tapusu bizde. Konya'yı başka biri almış. Erzincan'ı Erzincan'ı almazlar. Neyse. Erzurum zaten soğuk. Ne yapsın adamlar? Dıbbegi mi donsun orada? Böyle soğuk olan yerlere şey yapmazlar. Gaziantep'i mesela şuraya verdik falan.
Aslında korkutucu. Şimdi bu A K P'li kadınları, bu Fransa'dakileri görünce bayağı bir sinirlendim arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim, dalga geçmiştik, gırgır yapmıştık. E, bu işe gireceğiz arkadaşlar, belli. Bunlar dolandırılmak istiyor. E, bunlarda para çok. Biz de dolandıralım bunları. Büyü müyü muska işine giriyoruz arkadaşlar. Instagram sayfamızdan bizi takip edin. Bakın, dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Yaşadığınız yerde A K P'liler var. İlla ki sizin sağınızda solunuzda büyüdür, muskadır, efendim oğlumu evlendiremiyorum, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, kısmetim kapandı, işlerim rast gitmiyor diyen bu, bu tarz insanlar çoktur arkadaşlar. Ve bunlarda para da çoktur. Benim kulağıma geliyor bazı şeyler. Yani <laughs> akıl alır gibi değil. Ne altınlarını, ne dolarlarını, ne eurolarını bu hacılara, hocalara kaptıranlar Avrupa'da. Biz neden zengin olmayalım? Bana bulacaksınız arkadaşlar böyle tipleri. Günlere gidin, karılarınızı bunların günlerine gönderin. Türkiye'de böyle bir hoca varmış diyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Ben gerekirse işte cübbe, sarık bu tarz şeyler giyerim. Hiç problem değil. Bu işe gireceğiz. Hep birlikte kazanacağız. Siz de kazanacaksınız, ben de kazanacağım. Kazan kazan yapacağız. Madem bunlar Avrupa'da kazanıyorlar, Türkiye'dekinin kaderiyle oynuyorlar, bize düşen de bunların cebindekini almak. Bak vallahi süper iş. Bak sen ne kadar kişi getirirsen, diyelim ki ben muskayı kaça yazdım? üç yüz dolara. Sen diyeceksin ki beş yüz dolar. Ben üç yüz kazanacağım, sen beş yüz kazan-, sen iki yüz kazanacaksın. Tamam. Olay bu. Ve bu yürüdükçe yürüyecek, büyüdükçe ve siz orada psikolojileriyle oynayacaksınız. Mesela muskayı taktıktan sonra siz onu gördüğünüzde wow, sana neler olmuş kız böyle. Kız bir, bir serpilmişsin, bir güzelleşmişsin, yüzen nur gelmiş. Bunları söyleyeceksiniz. Bu kadınları gördüm dedim kardeş yeter artık bu işe girelim. Bunlar soyulmak istiyor. Instagram sayfamızı takip edin. Bize müşteri bulun. Bize müşteri bulun. Yapacağım bu işi.